Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir videodan. Hepinize selam yolluyorum. Urgot, top lane'de Urgot oynayacağız. Karşımızda Renekton var. Yanımda da Teo var. Merhaba de Teo.
Merhaba, ben Teo.
Ben Teo. Hi, my name is John.
Hi, my name is Theo.
Bot lane'imiz Ziggs abi.
Abi ben size söyleyeyim, karşı taraf Sylas olduğu için tehlikeli. Niye? Senin ultini alacak.
Ultim.
Ziggs'in ultisini alacak. Bir de Orianna'nın ultisini alacak. Yani 3 tane tehlikeli ultiyi alacak. Hani Ziggs'e hadi geçiyorum, hasar daha şeysi. Ama Orianna'nın daha kontrol odaklı bir şeyi var. Ultisi. Ekstradan senin de infaz odaklı bir ultin var. Bu sebepten dolayı çok tehlikeli.
Yani
Bilemiyorum yani. Sizin evet, sizin daha dengeli bu arada. Sizin takım bu arada daha dengeli. Ama onların takımda da Sylas olduğu için
abi adamlar yürümüş bu arada Teo.
şey sıkıntı.
Adamlar dövdü. Adamlar dövdü. Base attıracaklar.
Ya karşıda bir de Brand var. Brand RC olsun. Yani genel olarak sıkıntı bir karakter.
Yani. Yani support. Bakalım Shaco AP mi kasacak? AP kasarsa yani
Mid, mid ya AP kasmasına gerek yok ya.
bence AD çıkacaktır diye düşünüyorum.
Kritik kurduğu için AD çıkıyorlar genelde.
Ve uzun zamandır Teo Urgot oynamadım. Tam bir yengeç abi.
Abi iğrenç buluyorum abi.
Urgot'u nasıl buluyorsun? Tek kelimeyle.
Evet yani karakterin yani karakterin kişiliği olsun şey olsun bana uygun değil, benim karakterim uygun değil.
Öyle mi diyorsun?
Özdeşmemiş bir karakter benimle. Yani gittin Riven şey yaparım dedin ama gittin Urgot aldın.
Evet.
Yani sen ne düşünüyorsun? Abi Renekton,
Yani Riven abi kostümsüz oynamak istemiyorum ya.
abi bu arada Renekton'un bu kostümü ne ya böyle kötü olmuş.
Sonsuz kış.
Aslında normalde teması güzel ama iyi yapamamışlar sanki. Üzüldüm. Güzel bir kostüm aslında teması.
Şöyle puşa adam aldı Teo.
Ya normalde güçlü karakter zaten. Bu arada Urgot da hani zırh ve büyü direnci, büyüme oranı yüksek olan bir karakterler arasında. O yüzden çok aslında çok iyi bir karakter. O konuda ben hani bir şey diyemem. Ama onun dışında hani alır mısın dersen ben şey yapmam yani.
Almam diyorsun.
Ben almam.
Aslında Urgot güçlü yani baktığında.
Darius varken tabii tabii Urgot bayağı güçlü.
Bir tık şey oldu. Manamız azaldı bayağı.
Daha doğrusu 60-70 olarak olduğu için bayağı sıkıntılı.
Adam direkt totem atmış ya.
Aslında adam işte şey de yapıyor yani. Kontrollü oynuyor. Neden? Çünkü Urgot tehlikeli bir karakter aslında. Yani pasifini eğer doğru kullanırsan gerçekten de şey yapabileceğim bir.
Şöyle yavaşlattık. Manam yok ama diyor, öyle bir problemim var.
Evet abi güzel. Güzel abi. Düz yani pasifinle alabilirsin. Pasifinle alabileceğim bir şey. Bir karakter mi diyeyim artık. Düz git. Düz bir tane vurabilirsen. İkisine de bu arada vurabilirsen alabilirsin. Pasifin çünkü güçlü. Bu sebepten ötürü Urgot tehlikeli.
Adam Shaco gelip şey atmaya çalışacak Kha'Zix'e.
Evet. Sana da.
Bizim yengeci artistlik yapmaya çalışacak.
Ama o kadar da tehlikeye atacaklarını düşünmüyorum. Yani o kadar da koca büyük hasar vuramazlar.
Oo 2'de 2. Ve burası pushlanmadı. Sıkıntı da yok.
Ya bence şey almalısın. Tanrıçanın gözyaşını alabilirsin. Bence onu E'yi tutturduktan sonra yap. Neden diyeceksin? Çünkü o zaman etrafında dönebilirsin.
Ve senin diğer pasifin gelmedi bu arada. Yani o gelmediği için şu an bir
Diğer yengeç ayaklarımızdan dolayı.
ama bence Urgot'u yenilediler şey olarak iyi yani en azından bir ne diyeyim karaktere bir şey getirdiler.
Abi bayağı minyon kaçırdık ya.
Diğer ikisi değişikti yani. Yer falan değiştiriyordu karşındaki rakiple. Dediğim gibi bence Tanrıçanın gözyaşını al. Yani Tanrıçanın gözyaşını aldığında o itemi de tamamlayabilirsin yani. Mana sıkıntısı çekmeyeceksin. Ne yapıyorsun ya?
Adamı atmaya çalıştım. Atamadım.
At abi. Tamam abi. R'in yok var ya, R'in yok.
Ultime mana yok. Ultime mana yok.
Tanrıçanın gözyaşı diyorum abi.
Ultime mana olsa orada başka bir senaryo konuşuyorduk şu an Teo. O timsah kıçına basmıştım.
Yani abini dinlemenin dinleseydim böyle olmayabilirdi.
Yani yine kötü durmuyoruz. Bir tık biz kolsuzuz abi. Minyon alamıyoruz. Özürlü gibi.
Tanrıçanın gözyaşı.
Tanrıçanın gözyaşından sonra ne yapacağım?
Abi orada iki tane alabileceğin item var.
Ultisini basmadı da. Hani ne kadar yapacağım onu da bilmiyorum.
Buraya atacağım. Az kaldı. Flash attı. Kule altında daha yakın olsaydı alırdım.
Flash'la aldı.
Kule altında değilsin.
Ben bunun bedelsiz olduğunu... Aa, sıfır mana. Sıfır, fullledim mi sıfır manaya çıktı.
Evet abi.
Canı yükseldi zaten.
Canı yükseldi abi.
Sylas var.
O yüzden pek bir şey yapamayacağım buraya da.
Abi kulenin altına atman lazım. Kulenin altına da biraz zor yani.
E'si iki kere geliyor ya, ondan counterlıyor bir tık.
W ile yürüyor. Pasifini patlatınca iyi oluyor. Aslında kritik kassam belki olabilir diyeceğim. Neden? Hani pasifi ekstra kritik vurmuş olacak, anladın mı?
Can çalma. Buna vahşi hidra şart ya. Can çalmayı aldığında bayağı çar olacak gibi.
Evet abi, evet abi, evet abi. Güzel, güzel ve olamaz. Olamaz ya Rabbim. Bu gözler neyi gördü?
Ultisi de var bu arada şu an. Sadece bekliyor.
Kule altında dur ya. Yapacak bir şey yok yani. Anca uzaktan dur istersen. Yaklaşma. Mesafeni koru. Evet abi, evet abi. Hadi, hadi. Ah be abi, kule bir türlü dalamadı ya.
Bir vuramadı abi. Bir vuramadı. Öyle mal gibi kaldık.
Işından atıyor. Çok zor abi bu saatten sonra.
Sıçra aldı.
Işından aldım. Niye Tiamat'ı yapmadın ki ilk önce? Niye Karabalta yaptın o zaman?
Ziggs'imiz jungle'ımız iyi durumda. Ama Kha'Zix... Ay Kha'Zix demişim. Renekton. O timsahı durdurmam lazım. Işınlarını attırmadık abi. Nasıl olsa gerideydik de. Şuraya koşmamız lazım tabii.
Niye peki can çalma almadın? Vahşi, niye Tiamat'a, Vahşi Hidra'yı almadın ilk? Niye Karabalta'yı seçtin? Sebebi neydi?
Zırh azaltıyor ya. Ki Renekton da zaten.
Adam zırh kas. Yani sadece çizmesi zırh.
Abi takım bir şey yok gerçi. Ağlamayacağım dostlar. Ağlak bebe olmayalım. Yani şu an tek şeyi seviniyorum. Neyden seviniyorum biliyor musunuz? Tabii ki bilmiyorsunuz. Söylüyorum. Çok kullanıcı yani abonemiz olsaydı şu an büyük ihtimalle ağlıyor derdiniz.
Çok yani. Senin can çalman lazım. Boş ver Karabalta'yı al. Karabalta'yı yerine alacağım bir sürü şey var yani. İtem var. Zırh delme alırsın. Karabalta'yı al.
Kha'Zix başta buraya göster diyor.
Evet, evet, evet.
K. What are...
Kaç CTRL aldım?
Hadi sıçtınız.
Reat, Reat abi, Reat. Ya ebeni yani o kadar da değil ama yapma gözünü seveyim ya. Yani o kadar mı abi kolsuzsun, yapma.
Hakikaten kolsuz ya bu.
Bugün kolsuzsun abi. Sonunda. Salis abi Salis. Boş ver şaka şaka yalancı. Bu arada adamı hemen kesmeniz lazım. Kessin. Şakanın peşinden koşma ya. Brand'ı kesmeniz lazım.
Vurun artık mesela. Vurabilirsiniz.
Yani seni nasıl yiyeceğim?
Baitledim abi belki. Belki baitledim diyor ben.
<laughs> Ya nereye belli daha?
Allah Allah.
Hani Urgot'u bilmesek adam doğru pozisyonda oynuyor.
Bak bak bak. Nasıl şey bitirdim ya. Nasıl hasar yiyor gördün mü? Karabaltayı bitirdim ya.
Artık Karabalta'dan mıdır adam yani
Oğlum ne yapıyorsun ya?
bilemem artık kardeş.
Ne yapıyorsun?
Yani Karabalta dediğim gibi Karabalta'nın yerine alınabilecek bir sürü item var. Ki adam sadece çizme çıkmış anladığım kadarıyla, doğru mu? Evet yani sadece çizmesi var yani.
Adamın iki item'ı bitmiş diyor amına.
Abi Karabalta kaç kaç azaltacak gözünü seveyim.
Bak 40 saniye ejder, tamam mı?
Bak bakayım. Karabaltayı kaç zırhı azaltacak? Ona baksana. Adam ulti attı. Hasar veremiyor.
Hasar veremiyoruz abi şu an.
Bak bakayım Karabalta kaç hasarı azaltıyor.
Lavuk bir de öyle bir kolay kaçtı ki. Vallahi bak top lane'den çıkmayacağım oğlum. Oturacağım farma yani. Abi sen de göz göre göre ama.
Tamam. Bitti abi yine aldı. İşte bu ya. Aradığımız tarz bu ya. Abi al şu kayacı ya. Boş ver.
Kesemez miyim ya?
Ha, nereye kessin?
Yo şey yapıp
Bu arada Tiamat'ı 7 numaraya koyma.
No, God! No, God, please, no! No!
Abi zaten. Oha o kadar da değil ya.
atıp direkt oraya gitmem lazım.
İstiyorsan Tanrıçanın gözyaşının şeyini bitirirsin. AD itemini bitir istersen.
AP çıkmam lazım şey açısından. Ben giderim abi.
Sanki çok hızlı gidiyormuşum gibi gelmiyor yani. O kadar yavaş ki abi. O kadar hantal bir karakter ki. Abi hiçbir şeye vuramadın ya.
Çık artık. CC ne ya? CC ne ya?
O çok çok şey yani.
Ya 3.7 saniye CC ne abi?
Çok abi yani ben nasıl yediğini anlamadım.
Abi kıpırdayamadım ki Teo.
Zaten kıpırdasaydın şey olurdu. Ya senin hakikaten yani attığın ultinin ben. Yeter artık Emo. Yeter.
Teo ben ne yapayım ama adam öldü ben. Brand'i attım.
<laughs> Ben R'den bahsediyorum R.
Tam Brand'i attım buraya.
Tutmadı oğlum. R boşa gitti. E, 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 E.
Işına atmam lazım. Işına atmış.
Işınlan yine sayılır mı? Flash. Ya oha ya.
Ya ananı avradını ya. Cidden ananı avradını ya.
Yuh ya diyorum ben.
Kolsuzlukta son nokta ya. Ya cidden yani var ya. Of. Güzel. Ya. En boktan ve atan Urgot olabilirim şu an ya.
Abi kendi takımımda olsa reportlarım ya seni.
Yemin ederim ya. Reportla amanın beni.
Hakkı yani hakkıyla report.
Bunu satıyorum abi ya.
Ya bence satma. Zaten manayı ayakta tutan da o baktığında.
Ezreal AP mi kasmış da sana o kadar fazla vurdu birader?
Manalık. Yo.
Niye o kadar fazla vuruyor? Nasıl vurabiliyor adam? O kadar
Atacağım abi.
salak ya, vallahi salak. Başka bir şey demiyorum ya. Rel mal yani. Rel çekti.
Teslim ol ya. Vallahi teslim ol.
Rel çekti yani.
Oyun bitti amınım ya. Dostlar Allah belamızı verdi yani. Bu nasıl oynayış ya? 0-8 1-10 ne ya? Reportlayın abi, Allah için reportlayın. Vallahi reportlayın ya. Yemin ederim en kötü oynadığım maç amınım ya. Bu ne ya?
Abi kaç tane ulti kaçırdın gözünü seveyim ya.
Hakikaten ya.
Bırak. Sen Urgot oynamayacaksın abi, anladın mı?
Tamam kötü oynadım dedim Teo. İyi mi oynadım dedim amına.
Sen Urgot oynamayacaksın. Sana Urgot'u yasaklıyorum abi.
Neden oynadım?
Sen niye Urgot alıyorsun ki?
Gönlümün kırık olduğunu ifade etmeyeyim mi? Söylüyorum. Gönlüm kırık. Çünkü insan sevdiği kişilerden beklemediği hareketleri görür ise kırılır.
Nasıl bir kolsuzsun sen ya? Urgot alıyorsun. Niye Urgot alıyorsun abi?
Yazık ya.
Darius varken niye Urgot alıyorsun?
Dostlar keyifler kaçtı. Keyifler kaçtı.
Abi Darius varken Urgot alınmaz abi.
Keyifler kaçtı abi.
Garen varken Urgot alınmaz.
Yazık ya. Yemin ederim.
Sana Renekton al dedim. Karşı taraf aldı. O zaman Swain alsaydın daha iyiydi.
Dostlar çok iyi geçirdiler bize 1-10. Zevk aldığımı söyleyemem. Ama 1-10 11 olsaydı acıdan zevk almaya başlayacaktım ben de artık.
Kötüydü yani. Böyle oynamayın. <laughs> Nasıl oynanmazın dersiyle.
Nasıl oynanmazı gösterdik biz de. Nasıl oynanırı sonra göstereceğiz.
Urgot.
Şu an nasıl oynanmazı gösterdik abi. Bana destek olmak için like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın dostlar. Lütfen takipte kalın. Ne kadar zevk alıyorsunuz videolarımızdan bilmiyoruz da biz olduğumuz gibi davranmaya çalışıyoruz. Biraz chill takılmaya çalışıyoruz. Şu an sadece evet.
İşte bu yüzden. İşte bu yüzden Urgot alınmaz.
Ya yoksa kaybetmem yani. Hard yapsam biliyorsunuz yani. Kazandığınız maçlarda.
Gwen alsaydın abi o zaman.
<laughs> Keşke güven alsaydık abi. Ama nasip değilmiş abi, kaybettik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. İyi günler dilerim.